Diğer arkadaş geliyor. Biraz dikkatli olalım. Çarpmasın size. Evet, o da geliyor.
Ay özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani Arsuz'un
Böyle sırayla
Başkanım teleferik istiyoruz.
Sen beni uçurabilir misin peki?
Teleferik istiyoruz.
Allah.
Bu manzarayı herkes görmeli.
Geliyor başkanım.
Tamam mı?
Kaskını çıkaralım. Tamam.
Evet. Esra ilk kez mi uçtun sen? Esra daha evvel uçtun mu sen?
Hayır, ilk defa.
Allah Allah, bu kadar ilk uçmaya göre çok iyi yani ha.
Başkanım cesaretli
Yani helal olsun sana Esra.
Üşümedim.
İyi oldu. Senin için güzel bir anı oldu değil mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet.
Esra.
Evet.
Kardeşim geçmiş olsun.
Nasılsın? Daha evvel uçmuş muydun? Ya ama uçmuş gibi geldin sen. İlk bir etkinliğe imza attılar. İki arkadaşımızı, kardeşimizi böyle paraşütten indirdiler.
Çok teşekkür ederim bize bu şey yaşattığınız için. Çok sağ olun. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Biraz heyecanlıyım.
Evet.
Teşekkür ediyorum herkese.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Ederim.
3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü. Evet. Bugün de böyle sabah 8.30'dan başlayan gece geç vakite kadar birçok etkinliğimiz olacak.
Geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.